Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Ee, sahnede düştü herhalde ya kalp krizi geçiriyoruz. İlk defa sahnesinde böyle gördüm onu. Çok mutsuz ve cansızdı. Ee, Volkan Konak sahnesindeyiz. Ee, sahnede düştü kendisi. Şu an müdahale yapılıyor sağlıkçılar tarafından. Ambulans şu anda çağırdık 112'yi aradık geliyor. Sağlıkçılar şu anda başında. Şu anda Volkan e, Konağı kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda. Volkan Konağı şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Şimdi Ya gerçekten çok üzüldüm ya. O kampına çok seviyordum. Hayranıydım kendisini. Ya, ya. Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık sıhhat verir. Bu Ramazan bayramının hürmetine.